Ben inanılmaz çocuk.
Ne? Ya sen şeydeki fan kulüpteki çocuksun. Brody, Brofi, yok, Buddy. Buddy.
Benim ismim İnanılmaz Çocuk.
Dinle, sana iyi davrandım. Fotoğraf çektirdim. Uzattığın her kağıt parçasını imzaladım ama bu...
Oh yo yo yo, beni eğitmek için uğraşmanıza gerek yok. Bütün hareketlerinizi, suçla savaş taktiklerinizi ve kullandığınız bütün terimleri biliyorum. Bir numaralı hayranınızım.
Bir saate kadar çöp kamyonu gelecek.
İnanılmaz!
Hey Frozone!
Hazırlanman gerekmiyor muydu?
Daha vakit var.
Sanırım bir şey kırdın.
Sanırım terapiden sonra beni affedeceksin. Bir dakika. Bomba Voyage.
Monsieur İnanılmaz!
Ve inanılmaz çocuk.
İnanılmaz çocuk. Nasıl bu kadar hızlı hareket ettiğimi bilmek ister misin? Bak, roket botlarım sayesinde. Onların içinde...
Evine dön Buddy.
Ne?
Şimdi.
Seni küçük budala.
Konuşabilir miyiz? Hep kendinden emin olmak gerektiğini söylüyorsun ama bunun nasıl yapıldığını hiç söylemiyorsun. Nihayet kim olduğumu anladım. Sen benim hamimsin Bay İnanılmaz.
Bu işi resmen fazla ileri götürdün Buddy.
Nedeni güçlerim olmaması değil mi? Bütün süper kahramanlar güçlü olmak zorunda değil. Onlarsız da süper olabilirsin. Bunları ben icat ettim. Uçabiliyorum. Sen uçabilir misin?
Evine uç Buddy. Ben yalnız çalışırım.
Ayrıca ufaklık kıyafeti çok komik.
Bir şans veremez misin? Kendimi kanıtlayacağım. Gidip polis çağıracağım.
Buddy yapma!
Sadece bir saniye sürer.
Ya dur! Bomba var!
Yo, hey, bırak. Savaş taktiğimi bozuyorsun.